beyaz ve kızıl süsü kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü ışık ışık dalga dalga bayrağım senin destanını okudum senin destanını yazacağım sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım seni selamlamadan uçan kuşun Dalgalandığın yerde ne korku ne keder Gölgende bana da bana da yer ver Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar Yurda ay yıldızının ışığı yeter Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün Kızıllığında ısındık Dağlardan köylere düşürdüğü gün Gölgene sığındık Ey Yarlarda dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğin senin altında doğdur, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefin şiirim her şeyin yeryüzünde yer yeryüzünde yermeyen nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.